Yeah, I'ma make this shit hot.
Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yavuz Selim. Bugün sizlerle beraber e, Grell Farm'ı yapacağız arkadaşlar. Grell'in altmış yedi level'a kadar e, boost best drop'u varmış arkadaşlar. Ben de altmış sekiz yüzde on falandım. Hızlıca altmış yediye geri düşürdüm. Çok aşağıda düşürmedim. Hani e, diğer farmlara gidersek sıkıntı çekmeyelim. Çok aşırı düşürmedim ama altmış yediye geri çektim. Boost best drop'u için gençler. Ee, şöyle şeyimiz basılı mı? Aa, basılı demiş. Tamam. D C'mizi bastık gençler. Şuradan skill'lerimizi bir kontrol edelim. Şöyle şimdilik power shot mı? Art shot'mış. Bir power shot deneyeceğim gençler. Eğer tatmin etmezse e, art shot'a geçeriz. E, biraz e, bildiğiniz üzere okçumuz zayıf olduğu için, hani itemsiz olduğu için öyle söyleyeyim. Birazcık mana harcayacağız arkadaşlar ama bir sıkıntı teşkil etmeyecek bizim için. Ondan dolayı bir sorun yok ama siz mümkün mertebe mana ve can potu harcamadan yapın. Yani itemli olursanız zaten harcamazsınız grellerde. Ee, yorumlarda bir arkadaş şu tiki okçuda kullan demişti. Ee, ona da buradan teşekkür ediyorum. Benim dikkatimi çekmemişti ama sağ olsun arkadaş dikkat etmiş. Biz Priest'te tiki özellikle kaldırdığımız için e, okçuda hiç dikkatimi çekmemişti tik. Ona da buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Bir tane atak scroll aldım yanıma. Oldu da hani sıkıntı çekersek atak scroll basarız diye ama gerek kalmayacak muhtemelen ee, gençler. Şöyle köpeğimizi çıkartalım. Köpeğimiz çıka dursun gençler. Üstümüzde doğru düz bir para yok. doksan k para var. Ee, haricinde çantamızda falan hiçbir şey yok gençler. Çöpüz yani, olduğumuz gibiyiz. Bilgisini vermiş olayım. Yaklaşık yüz yirmi dakikamız geriye de var. iki saat boyunca burada grelleri dönmeye çalışacağım. Yani uzaklık mesafemi ayarlarsam bence rahat rahat kesebilirim. Beşli slot burası. Diğerleri de bana muhtemelen bulaşmazsa, bir aksilik olmazsa grellerde K S yemeyiz inşallah. Yersek de farklı bir slota geçeriz gençler. Şöyle bir vuruşlarını kontrol edelim. Yoksa üç vuruşta alabiliyor mu? üç vuruşta tam alamıyor. Ama fena değil sanki. Birazcık böyle kessin. E, işimize yaramazsa e, okumuzu bir tık yükseltiriz. Ee, dediğim gibi burada bir boost base bir şeyler almaya çalışacağız. Burada genelde düşük level'daki arkadaşlar X P kasıyor. Siz X P kasacaksanız birkaç arkadaş gelip burada kasabilirsiniz. Şu taraf ikili slot güzel. Ee, haricinde dediğim gibi ben burada boost base drop'u almaya çalışacağım. altmış yediden yaklaşık yetmiş dörde kadar M S drop'u varmış. altmış yedi level'da boost base drop'u varmış arkadaşlar. Bilginiz olsun sizin de. Ee, bu arada gençler Twitch yayınlarına başladık. Twitch'te e, güzel şekilde e, günde iki saat, üç saat e, yayın açıyoruz. LoL, T F T, P U B G ve yeni olarak Rise Online'a başlayacağım arkadaşlar. Belki siz bu videoyu izlediğinizde ben başlamış olurum. Çünkü niyetim bu akşam Twitch'te Rise Online sıfırdan serisi yapmak. Hiç oynamadım Rise Online'ı. Ben de ilk kez oynayacağım. E, ama bunu Twitch'te e, güzel bir şekilde birlikte yapalım istedim.
E, aynı zamanda da kaydını alacağım. E, haftada bir gün e, imkanımız olursa sizler de isterseniz izlerseniz haftada bir günde Rise Online videoları paylaşacağım arkadaşlar. Size diyeceğim, konuyu niye açtık? E, Twitch yayınlarına gelirseniz çok sevinirim. Yani sohbet, muhabbet ederiz. Arada Knight'da oynarız. E, ama Knight'ta farm yaptığımız için yani C Z P K falan e, çok çıkmıyorum. Genelde tekim. Klanımız var ama ben tek takılmayı seviyorum, öyle diyeyim. Solo takılmayı. Ama e, Knight'ta da farm yaparız. Muhabbetimizi ederiz, sohbetimizi ederiz. Yani katılmak isteyen arkadaşlar varsa kanaldan Twitch yayınlarına katılırsa çok sevinirim. Hatta şöyle göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz kanalımızda şurada bir e, Twitch sembolü var. Basarsanız direkt benim kanalıma bağlanırsınız arkadaşlar. Şu an on takipçimiz var. Henüz bir iki gün oldu açalı. Veyahut Twitch'e girerseniz şuraya Yavuz Selim Official, yani kanalımızın ismini yazarsanız yine tekrardan benim kanalıma bağlanırsınız gençler. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Katılmak isteyen, destek olmak isteyen arkadaşlar varsa her zaman beklerim. E, muhabbetimizi, sohbetimizi yaparız gençler. Twitch'e de yavaş yavaş e, başlamış olalım. E, sizi çok daha fazla tutmayayım, daha fazla başınızı ağrıtmayayım. E, burada dediğim gibi buz, bez, çöp, Allah ne verdiyse toplamaya çalışacağız. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoları beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. bin beş yüz abonede bir dört yüz K C çekilişimiz olacak. Son kırk kişi kaldı gençler. Belki siz bu videoyu izlerken bin beş yüzü bile doldurmuş oluruz. Katılmak isteyen arkadaşlar kanala abone olup bildirimlerden de zili açarsa çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hepinize keyifli seyirler arkadaşlar.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Tam olarak elli dakika oldu ama arkadaşlar şöyle bir B D V saati geldiği için hızlıca B D V'ye gireyim dedim. Kaçırmış olmayalım. Tam bir saat oldu arkadaşlar. Ve bize üst üste iki tane M S attı. Ee, zaten e, şeyimiz falan da geldi. Ee, R P R'miz falan da geldi. Şimdi hızlıca vakit kaybetmeden bir J R'ye girelim. Şöyle şunu durduracağım. Diğer hesabıma hızlıca geçeceğim. Ondan sonra tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Slot'a geri geldik gençler. Şöyle tam şuralarda bir yerde duruyorduk sanki. Çok yaklaşmayalım. Hasar çıkartabilelim. Tam yetmiş dakikamız kalmış arkadaşlar. iki M S almıştık. Çöpleri daha satmadım. Videonun sonunda topluca satacağım. Ee, mana potu, can potu benim cepten gidiyor gençler. Ben itemsiz olduğumdan dolayı. Yani ben itemsiz olduğum için yani can potunu, mana potunu çok saymayacağım. Siz saymak isterseniz sayabilirsiniz ama e, zaten e, boost düşmedi şu ana kadar. iki M S aldık. Çok güzel M S'ler. Haricinde şu an daha bir şey alamadık. Şöyle şurası iyi gibi. Kalan bir saatimizi de burada yapalım. Şu an aklıma ne takıldı gençler onu söyleyeyim. altmış sekizden altmış yediye düştüğüm için acaba boost atmama durumu olur mu diye düşünüyorum ama İnşallah öyle bir şey yoktur diyelim. Ee, yani o birazcık kafamı karıştırdı. E, tabi bu her zaman atmaz. O ayrı bir konu ama ne bileyim yine de bir aklımda kaldı. Acaba altmış sekizden düşürdük. Bir sıkıntı olur mu? Atmamazlık yapar mı? Onu bilen kişiler varsa yorumda yazarsa sevinirim arkadaşlar ama yani ben atar diye tahmin ediyorum. Level düştüm diye atmamazlık yapmaz herhalde. İnşallah atar diyelim. Yani şu an aklıma o takıldı. iki M S gelip de boost gelmemesi birazcık e, enteresan ama inşallah o da gelir gençler. Bir yapalım. Zaten bir best bile gelse düştüğünü anlarız ama best boost bir şeylerin gelmesi lazım. Ee, bakalım bir saat sonra tekrardan görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hepinize keyifli seyirler arkadaşlar.
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now. Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.
Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Şöyle R P R'miz geldi. Yaklaşık bir dört dakikamız kaldı. Ee, silah tam yanana kadar biraz bekleyeyim. Komple bir yansın. iki üç dakika daha neyse burada bir harcamaya çalışalım. Ee, gençler slot güzel. Ee, best boost gelmedi. Öyle söyleyeyim ama üç tane M S geldi gençler iki saatte. Hatta ben bir tane daha gelir dedim. Hani saatte iki tane atar gibi düşündüm. Ee, atmadı ama e, B D V'ye falan gittik falan filan derken yani muhtemelen saatte iki M S atıyor gibi geldi bana. Yani üç tane iki saatte çok çok iyi bir rakam. Artı epey bir çöp attı. Muhtemelen çöpleri çok değerli değildir. Size öyle söyleyeyim. Saatte yedi yüz elli K bir yedi yüz, yedi yüz elli, altı yüz elli, hani biraz e, kesiş hızınıza bağlı. E, saatte bir yedi yüz yedi yüz elli K e, nakit para atıyor arkadaşlar. Yani iki saatte bize bir buçuk M para atar. Tabii biz pot falan aldık. E, ona harcadık. Şunu da kessin bırakalım. E, silahımız yandı. Ya ortalama burada bir buçuk M bir para var gençler. Size öyle söyleyeyim. Tamam. Şurada bırakalım. Bitti değil mi? Bitti. Tamam. Şöyle gençler tohumumuzu attık. Şöyle gelelim. Bakalım toplam nakitimiz ne olacak? Şuraya bir yedi yüz elli ekleyeceğiz. Bilginiz olsun. Ya şu potu atması çok kötü olmuş ya. Bunu atmasaymış çok iyiymiş. Güzel. Şunların hepsini satalım. Zaten çöp slotu değerli bir şey yok arkadaşlar burada. Şöyle güzel. Şunu da yollayalım. Güzel. Gayet iyi oldu. R P R'mizi de yapalım. Silah erken yandı ya. Yarım saatte yandı nedense. Neyse sıkıntı yok. Şimdi şuradaki çöplerimizi de alalım. Gençler şurada hepsini tekrardan satayım. Güzel. Gayet iyi. Bunları da sattık. Geriye şunlar kaldı. Bunları da alalım. İşimiz bitsin artık.
Güzel. üç yüz K da buradan geldi. Bakalım ne kazandık gençler. bir buçuk M. Yani iki M para aldık arkadaşlar ve üç tane M S'miz var. Tabi M S'ler şans. üçünün boş gelme ihtimali de var. üçünün dolu gelme ihtimali de var. üçü dolu gelse ortalama on on beş M para kazanmış olursunuz. üçü boş gelirse iki M ile buradan ayrılmış olursunuz. Ortalama e, Genie Hammer kullanmadığımız için e, Genie masrafınızı ancak çıkarmış oluyor. Yani M S'lerden bir şeyler almanız gerekiyor size, öyle söyleyeyim. Hatta şöyle birlikte isterseniz M S'lere de girelim seriden arkadaşlar. Bu Boost Best gelmedi. Benim level'ımla alakalıdır. Yani Grell'in level'ı e, altmış level. E, ama e, altmış yediye kadar ben boost atıyor diye biliyordum. Yani muhtemelen e, <laughs> görünüşe göre atmıyormuş. Öyle söyleyeyim. Yine bilen arkadaşlar varsa da bu konuda bizi aydınlatırsa seviniriz. Ee, öyle söyleyeyim. Şimdi hızlıca M S'lerimize girelim arkadaşlar. Bakalım buralardan neler alacağız. İlk drop'umuzu kestik gençler. Bakalım bize ne atacak. İnşallah bir şey atar. Boş geçmez. Açtık. Çok süpersin. Çok süper. Çok süper. iki M'in üstüne beş M daha koyduk gençler. Hadi beş olmasın, dört olsun. Ee, muhtemelen beştir ama hadi dört olsun. Şu an altı M cepte gençler. Hızlıdan bir sonrakine geçelim. Ya şöyle ikinciye başladım arkadaşlar. Seriden boss'a kadar geçeceğim. Zaten başka bir şey kesmiyorum. En seri şekilde boss'a geçeyim. Arkadaşlar ikinci boss'umuzu da kestik. Şöyle kutusunu açalım. Hadi sen de dolu gelirsen yeter be. Haydi açtık. Boş geldi. Olsun. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Gayet güzel. Sıra üçüncü boss'umuzda en seri şekilde. At bakalım bizi Rufale. Üçüncü drop'umuza da girdik. Ya şu haritayı sevmiyorum be. Şu harita çok uğraştırıyor. Neyse yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun. Biraz uğraşacağız. Evet arkadaşlar. Zor bela bu arkadaşı da düşürdük. Hadi bari içinden bir şey ver, bu kadar uğraştık. Açtım. Boş geldi be. Lan bu kadar uğraşmama değmedi. altı yedi dakika bununla uğraştım. Neyse gençler. Yapacak bir şey yok. Şöyle güzelinden bir altı M kar ettik. Öyle söyleyeyim. Mis gibi oldu. Hiçbir sıkıntı yok. Ee, arkadaşlar videoları beğeniyorsanız like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bu arada bunu satmayacağım. Götürüp kırdıracağım. Bununla uğraşmayacağım. Ee, Twitch yayınlarıma dediğim gibi beklerim. İsterseniz belirli günler yaparız. Ee, o günlerde açarız. Şöyle örnek veriyorum. Cuma günü, cumartesi günü, hafta içi de iki gün seçeriz. Haftada üç dört gün e, yayın açarız. Şu an biraz random açıyorum. Genelde saat on on bir civarı Twitch'te e, yani açmaya çalışıyorum.
E, neredeyse cuma açtım. Cumartesi. E, pazar galiba açmadım. Bugün de pazartesi günü. Bugün de açmaya niyetim var arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, gelirseniz e, gerçekten sevinirim. E, destek olursanız. Kendinize iyi bakın. İstediğiniz bir slot varsa gençler yazın. Onları da çekeriz. E, bu arada e, Uğurlu e, arkadaş, Uğurlu Nick, Uğurlu Nick'e sahip olan arkadaş e, videoya da selam söylemişti. Buradan e, onun selamını da iletmiş olayım. B D V'ye gideceğimiz sıra e, hızlıdan gittiğim için unuttum selamını söylemeyi. E, diyeceklerim bu kadar gençler. Kendinize iyi bakın. Hadi şunu da birlikte kırdıralım. Sonra da size bay bay diyeyim. Şöyle başladık. Şöyle hadi ver bir üç beş tane, on on beş yirmi tane. Şimdi bir tane verecek. İyi izleyin. bir. Olsun. Bizim spell'e ihtiyacımız var zaten. Hiç sıkıntı yok. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ee, boş bulabilirsem Lamia veya Uruk Tron çekeceğim. Ee, boş bulamazsam artık bir Hornet falan çekeceğim. Ee, bir sonraki video muhtemelen e, Perşembe günü gelecek. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.